Sokak hayvanlarının ailesi oldular, onlara yemek yapıyorlar, besliyorlar. Fermani ve Bingül Yeter Antalya'da yaşıyor. Çift yaklaşık 10 yıldır sokak hayvanlarını besliyor. Yeter ailesi turizm sezonunun bitmesi ve otellerin kapanmasıyla yiyecek bulmakta güçlük çeken sokak hayvanlarına her gün yiyecek sağlıyor. Haftanın 4 günü kuru mama, 3 günü ise kasaptan aldıkları kemik ve etlerle sokak hayvanlarına ziyafet çekiyor.
Dövüşmeyin, dövüşmeyin, dövüşmeyin.
Aile vatandaşlara da sesleniyor. Sokak hayvanlarına yardım edilmesini istiyor.
Kış geldiği zaman havalar soğudu mu sokak kedilerini, köpekler fark etmiyor. Onlara eşimle birlikte gidiyoruz kasaplardan tavuk kanadı, ne bileyim bu gereksiz olan şeyleri alıyoruz cüzi bir fiyattan. Onlara haftanın 3 günü onları pişiriyoruz birlikte, eşimle birlikte veriyoruz. İsterim ki bütün insanlar kapısının önünde, en az kapısının önüne gelen kaç kedisi gelirse, köpek gelirse yediği yemekten kalanı verse yine yeterdir.